Lale'nin büyük piyasa olmasında tabii ki biz Boşnakların çok büyük etkisi var. Çünkü biz Lale'ye ticareti getirdik. Yani bizler derken tüm Boşnaklar, bu ticaret içinde olanlar ve Lale'ye değer kattık. Sonradan insanlar tabii diğer Türk arkadaşlarımız, dostlarımız da onlar da diğer şehirlerden gelenler bizim bu kadar başarılı olduğumuzu görünce onlar da haliyle otel açtılar, oteller açtılar, iş yerleri açtılar. Tabii biz bir mozaiğin içindeyiz. Türkiye hepimize de yer olduğu için güzel bir piyasa yaratıldı. Dünyanın her yerinden Laleli'ye insanlar geldi. Gelince de tabii ticaret ve sıcak paranın en iyi olduğu yer Laleli oldu. Lale'de tabii sıcak para olunca ekonomiye de sıcak para gerekiyordu. Türkiye'nin de ana damarlarından biri Laleli'deki sıcak para akışıydı. Ve diyebilirim ki Laleli gerçekten Türk ekonomisinin lokomotifi olur. Tabii burada biz Boşnak arkadaşlarımız Laleli'ye değer kattığımız yanında bir de lasiad gibi bir Laleli Derneği oluştu.
İş Adamları Derneği.
İş Adamları Derneği pardon. Çok teşekkür ederim düzelttiğin için Türkan'cığım. Şu var, o iş adamlarında bizim aşağı yukarı bütün arkadaşlarımız, şimdi isimlerini saydığım zaman birini unuturum, birini söylerim sonra çok ayıp olur. Hepsini <laughs> katayım. Hepsi çok başarılı ama özellikle Muhammed Başkan'dan bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda derneğimizin başkanı. Kendisi LASİAD'ın başından sonuna kadar hala şu an devam ediyor. Bizi çok iyi temsil ediyor ve çok başarılı işler yapıyor. Ve Lale'deki diğer arkadaşlarla beraber o kadar güzel işler yaptılar ki Lale'ye bir değer kazandırdılar. Yollarını yaptılar, kaldırımlara şey yaptılar, belediyelere gidildi. Ben de bir ara lasiad yönetiminde 2 dönem bulundum. O kadar güzel başarılı işler yaptılar ki ceplerinden dünya kadar paralar harcadılar ki sırf Laleli ayakta kalsın diye, yollar yapılsın diye belediyelere gittikleri geldikleri haddin hesabı yok ama Lale gerçekten bir dünya markası yarattılar. Önce ben LASİAD'daki bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Lale'deki bütün esnafları tebrik ediyorum. Çünkü Laleli Türkiye'nin lokomotifi olduğu gibi canlı ve döviz piyasasını hareket getiren bir konumdaydı. O yüzden biz Boşnaklar hep değer kattık.